Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on Haziran iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Gökyüzünde sıfır karbon için T H Y Tüpraş işbirliği. Havacılıkta sürdürülebilir yakıt kullanım zorunluluğu yaklaşıyor. Bu kapsamda Türk Hava Yolları sürdürülebilir havacılık yakıtı üretimine hazırlanan Tüpraş'la tedarik anlaşması imzaladı. Tüpraş İstanbul Havalimanı'nın ana tedarikçisi konumunda ve Türkiye'nin jet yakıtı ihtiyacının yüzde yetmiş dördünü karşılıyor. Petrol ve kömür yatırımında azalma enerji krizine davetiye. Dünya Enerji Ajansı'nın iki bin yirmi beş enerji yatırımları raporunu yorumlayan Rus enerji uzmanı Igor Yushkov, petrol ve gaz sektörüne yapılan yatırımlardaki düşüş eğiliminin gelecekte enerji sektöründe ciddi açıklara yol açabileceği konusunda uyardı. Enerjisa Üretim iki bin yirmi üç yılında satın aldığı Çeşme Rüzgar Enerji Santrali için elektrik üretim lisansını devraldı. E P D K Vega Enerji'nin lisansını iptal edip kalan süre için Enerjisa Üretim'e otuz iki yıl on dört gün süreli eskisinin devamı mahiyetinde yeni üretim lisansı verdi. altı türbinli on sekiz nokta dokuz megawattlık Çeşme R E S iki bin yirmi üç yılında Enerjisa Üretim'in portföyüne katılmıştı. Alman şirket Rheinmetall kaldırıma entegre şarj çözümü geliştirdi. Geleneksel şarj istasyonları gibi alan işgal etmeyen Curb Charger adlı modül, sürücülerin elektrikli araçlarıyla kaldırıma yanaşarak araçlarını şarj etmesini mümkün kılıyor. Vodafone Türkiye'nin mevcut yıllık enerji ihtiyacının yüzde otuz beşi güneşten karşılanacak. Bu kapsamda Yeo Teknoloji, Vodafone Türkiye ile yüz milyon liralık yatırımla hayata geçirilecek projeye başlayacak. Kurulacak tesislerde üretilen enerjinin tümü on beş yıl boyunca sadece Vodafone Türkiye tarafından kullanılacak. Eriç Enerji lisansını geri aldı. Şirketin açtığı dava sonucunda alınan mahkeme kararının uygulanması kapsamında E P D K, Eriç Barajı ve Hidroelektrik Santrali projesi için verilmiş iki bin on tarihli elektrik üretim lisansının iptaline ilişkin yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihli kararını geri aldı. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü, Çankırı'nın Kurşunlu ilçesinde sondaj kuyusu açarak jeotermal kaynak arayacak. Kurum bu amaçla yaklaşık on milyon T L yatırım yapacak. Avrupa depolama kurulumlarında belirgin gerileme. Avrupa Güneş Enerjisi Derneği Solar Power Europe'un raporuna göre Avrupa'da batarya depolama pazarında mevcut kurulum hızı artmadığı sürece iki bin yirmi dokuz yılında dört yüz gigawatt saat seviyesine kalınacak. Bu ise enerji dönüşümü için gerekenin yarısı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri Çin arasında devam eden görüşmelere yönelik iyimser beklentilerle yükseliyor. Piyasalarda Brent'in varili altmış yedi dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise altmış beş dolardan işlem görüyor.
Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında on bir Haziran iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz on altı lira otuz beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat yirmi yirmi bir aralığı için üç bin üç yüz altmış lira, minimum fiyatı saat on iki on üç dilimi için bin bir lira bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.